Şekildeki dikdörtgenin K köşesine yerleştirilmiş artı Q yüklü küre L köşesine taşınıyor. X, Y, Z, U, T noktalarından hangilerinin ilk potansiyeli son potansiyeline eşit olur? Potansiyel denklemimiz V eşittir KQ bölü D idi. O zaman D uzaklığı ilk durumda bulunduğu nokta K noktası, sonra bulunduğu nokta L noktası. Şimdi birinci durumda değişmeyecek, her ikisinin de eşit uzaklıkta olacağı yer şu uzaklıkla şu uzaklık, Z'ye olan uzaklığı hem K'da hem L'de aynı olduğu için burada K değişmeyecek, Q yük değişmeyecek. Uzaklıklar ikisinde de aynı olduğu için K ve L noktasında bakın şu D uzaklığı aynı olduğu için potansiyeller eşit olur. O zaman Z noktası olacak. Şekildeki artı Q yüklü X küresinin P noktasında tek başına oluşturduğu potansiyel V, P noktasının toplam potansiyeli eksi 2V'dir. Buna göre Y küresinin yükü kaç Q kadardır? Potansiyel denklemimiz de KQ bölü D. Toplam potansiyel K, Q, Y bölü 2D. Toplam potansiyelin değeri eksi 2V'ymiş. Buranın değeri V'ymiş. P noktasının tek başına oluşturduğu, X'in P'de oluşturduğu KQ bölü D'den V artı. O zaman burası KQY bölü 2D'ye, V bu tarafa geçti. Eksi 3V kalıyor. KQ Y bölü 2D. V'nin açılımı KQ bölü D olduğu için, şimdi karışmasın diye, eksi 3 KQ bölü D eşittir KQY bölü 2D. Şu D'ler gitti. K'lar gitti. 2 ile çarptım. Şuraya yazdım. QY eksi 6Q bulurum. Yükleri artı Q olan K, L kürelerinin elektriksel potansiyel enerjisi W'dir. L küresi hangi yönde hareket ettirilirse sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar? KQ kare bölü D'ye eşittir. Elektriksel potansiyel enerji. Buna göre uzaklık nerede azalırsa K Q kare bölü D. Uzaklığın aradaki iki yük arasındaki uzaklık, burası D olduğunu düşünürsek, D nerede azalırsa D'nin azalması halinde bu V artar.
Buna göre azalması için bir tek bir yönünde hareket etmesiyle olur. İki yönünde artar. Üç yönünde olursa D artar. O zaman V azalır. Şekildeki artı Q yüklü küreciklerden L sabit tutulurken K çok uzaktan E kadar kinetik enerji ile L'ye doğru atılıyor. İki kürecik arasında en küçük uzaklık D aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Enerjideki değişim potansiyel enerjiye eşittir. Buradan kinetik enerji işe eşit. Burada iş de potansiyel çarpı yüke eşit. Potansiyel değişimi V son eksi V ilk. İlk anda sonsuzdan geldiği için potansiyeli 0. V eşittir KQ bölü R'de. Sonsuzdan geldiği için 0. Şurası 0 yazdığımızda yani buradaki E değerimiz ne olur? Q'dan E eşittir V çarpı V'nin açılımı V çarpı Q. V'nin açılımı neydi? KQ bölü R çarpı Q. Şu. Buradaki Q değeri. Buna göre ikinci durumda değerleri yerine yazarsak buradaki R'nin yerine D uzaklığı soruluyor bize. E eşittir K çarpı Q kare bölü D. D'yi istediği için K Q kare bölü E ile buluruz. O da A şıkkı olur.